Selamlar. Bugün senin için yine derin bir konuya dalıyoruz. İslam düşüncesinde mutluluk ne demek, nasıl yaşanır? Bunu Profesör Doktor Nakip El-Atlas'ın gözünden anlamaya çalışacağız.
Evet, elimizde Atlas'ın İslam'da mutluluğun anlamı ve tecrübesi üzerine yazdığı önemli bir metin var.
Aynen. Amacımız da bu metinden yola çıkarak hani İslam'daki o saadet dediğimiz şey ne? Bir de onun zıttı şekavet ne? Bunları hem teorik hem de böyle yaşanan, hissedilen yönleriyle kavramak.
Güzel bir hedef. Çünkü mutluluk sadece bir fikir değil, bir hal, bir tecrübe aslında.
Kesinlikle. Hazırsan o zaman başlayalım. İlk olarak şu saadet kavramıyla girelim konuya. Kaynak hemen başta iki boyuttan bahsediyor, değil mi? Dünyevi ve uhrevi.
Evet, bu ayrım çok temel. Uhrevi saadet, yani ahiretteki mutluluk en nihai hedef. Hani varılabilecek en yüksek nokta.
Zirvesi de Allah'ın cemalini görmek olarak tanımlanıyor sanırım.
Aynen öyle. Bu dünyada bilinçli bir hayat sürmüş, iradesiyle Allah'a teslim olmuş kişilere vaat edilen sonsuz bir huzur hali aslında. Bunun tam tersi, zıttı da şekavet. Yani büyük bir mutsuzluk, bedbahtlık durumu.
Peki ya bu dünyadaki mutluluk, o ne olacak? Sadece gelip geçici bir şey mi yoksa
Yok, hayır. Metin tam da oraya dikkat çekiyor. Bu ikisi, yani dünyevi ve uhrevi saadet birbiriyle çok yakından ilişkili.
nasıl bir ilişki bu?
Şöyle ki, dünyevi saadetin üç temel direği var gibi düşünebiliriz. Birincisi nefsle ilgili, bilgiye ulaşmak ve sağlam bir karakter, yani iyi ahlak. İkincisi bedenle ilgili, sağlık, güvenlik gibi temel şeyler.
Tamam.
Üçüncüsü de dışsal faktörler, işte mal, mülk, servet gibi. Ama bunlar ancak ilk ikisini destekliyorsa anlamlı.
Anladım. Yani bunlar sadece dünyalık şeyler değil aslında.
Kesinlikle değil. Kritik nokta şu. Eğer dünyadaki bu mutluluk arayışı vahyin rehberliğinde, yani dinin çizdiği çerçevede yaşanırsa, o zaman sadece geçici bir keyif olmaktan çıkıyor, uhrevi saadete giden yolda bir basamak, bir hazırlık gibi oluyor.
O zaman din dediğimiz şey de sadece bir inançlar bütünü değil, daha çok yaşanan, tecrübe edilen bir şey galiba. Kaynak dinin kökenini ta misaka dayandırıyor. Ruhların Allah'ı Rabb olarak tanıdığı o ilk ana. Bu çok derin bir bağ gerçekten.
Çok derin, evet. İslam'ın tanımı da zaten bu çerçevede netleşiyor. Allah'a teslimiyet.
Peki bu teslimiyetin temelinde ne var? Neden teslim oluyoruz?
Orada da ilginç bir psikolojik temelden bahsediyor kaynak. Bir tür borçluluk hissi. Yani varoluşumuzun bize bir lütuf olarak verilmesinden doğan doğal bir minnettarlık ve borçluluk.
Bu his de insanı yaratanı tanımaya itiyor.
Oturup düşünmek, akıl yürütmek yetiyor mu?
Yetmiyor. Kaynak burada çok dengeli bir yol çiziyor. Gerçek bilgi için hem Allah'ın ayetlerini, ki bu hem Kur'an hem de evren kitabı demek, peygamberin rehberliğinde anlamaya çalışmak lazım, hem de sağlam duyuları ve doğru çalışan aklı kullanmak gerekiyor. Yani vahiy ve akıl birbirini dışlamıyor, tamamlıyor.
Anladım. Peki sıkça duyduğumuz İslam ve iman kavramları. Metin bunları nasıl ele alıyor? Aynı şeyler mi bunlar?
Tam olarak aynı değil diyor ama birbirini tamamlıyor. Şöyle diyebiliriz belki, İslam, teslimiyetin daha çok dışa vuran, eyleme dökülen yüzü. İman ise sadece inandım demekten öte kalbin işi.
Kalbin işi derken?
Yani Allah'ın insan doğasına yerleştirdiği o fıtrata uygun bir varoluş hali. Kalbin samimiyetle onaylaması tasdik ve bedenin de bu onaya uygun davranması amel gerekiyor. İman, bilgiyi alıp hayata geçirmek gibi bir şey aslında.
O zaman iman sadece bilmek değil, bildiğin doğruya göre yaşamak. Hakikate ulaşma meselesi de sadece akılla olmuyor anlaşılan.
Aynen öyle. Akıl çok önemli, yadsınamaz ama tek başına yeterli değil. Kaynak kalp dediğimiz sezgisel idrak yeteneğinin ve tabii ki ilahi rehberliğin yani hüdanın önemini vurguluyor. Hakikat dediğimiz şeyin hem nesnel bir tarafı var hem de öznel yani kişisel bir tecrübe boyutu var.
Bu ikisi ayrılamaz mı?
Ayrılamaz diyor kaynak. İşte bu bütünlük yüzünden İslam'ı ne sadece soyut bir felsefeye indirgeyebiliriz ne de hani bazen modern zamanlarda yapıldığı gibi içini boşaltıp seküler bir insanlık dini haline getirebiliriz. Kendi özgün yapısı var.
Peki mutlulukla bilgi ve karakter arasındaki ilişkiye dönersek, bilginin ve karakterin merkezi olarak nefs kavramı öne çıkıyor metinde. Ama nefs de tek bir şey değil galiba. Farklı anlamları var. Kalp, akıl, ruh.
Evet, nefs çok katmanlı bir kavram. Özellikle insanın o ikili yapısına dikkat çekiyor. Bir yanı hayvani içgüdüsel, diğer yanı rasyonel akli.
Bu ikili yapı neden önemli?
Çünkü insanın içindeki mücadeleyi anlamamızı sağlıyor. Hayvani yönümüz, yani arzularımız, öfkemiz kontrol edilmezse bizi yanlış yollara saptırabilir. Ama bu bedenin ya da bu yönün kötü olduğu anlamına gelmiyor.
İlginç.
Tam tersine İslam düşüncesi insanı ahseni takvim yani en güzel surette yaratılmış varlık olarak görür ama potansiyelini iman ve iyi amellerle gerçekleştirmezse o zaman esfeli safiliğine yani aşağıların aşağısına düşebilir.
Hazreti Peygamber'in bahsettiği büyük cihat da bu mu o zaman?
Tam olarak bu. Kendi içimizdeki o kontrol edilmesi gereken eğilimlere, aşırı arzu ve öfkeye karşı verilen mücadele.
Dıştaki düşmanla savaştan daha zor olan cihat bu işte.
O zaman meşhur söz nefsini bilen Rabbini bilir sözü tam da bu kendini tanıma ve içsel mücadeleyle ilgili. Metinde nefsin farklı halleri de vardı sanki. Emmare, levvame.
Evet, evet. Nefsin manevi yolculuktaki aşamaları gibi bunlar. Nefsi emmare bis su. Bu en ham hali. Sürekli kötülüğe, aşırılıklara meyleden nefs. Nefsi levvame. Bu biraz daha bilinçli. Yanlış yapınca kendini kınayan, pişman olan, iyi ile kötü arasında gidip gelen, mücadele eden nefs. Nefsi mutmainne. İşte bu hedeflenen hal. Allah'ı anmakla zikir, sükûnete ermiş, tatmin olmuş, huzur bulmuş nefs. Saadet burada tecrübe ediliyor.
Peki nefsin bu halleri ve mutluluğa ulaşması hangi yönünü daha çok dinlediğiyle mi alakalı? Yani hayvani tarafını mı, akıl tarafını mı?
Tam olarak öyle, seçimlerimiz belirliyor. Hayvani nefsin de kendi içinde itici güçleri var. Şehvet yani arzu ve gazap yani öfke savunma. Bir de algılayıcı yönü var. 5 dış duyu, 5 iç duyu falan.
Tamam.
Rasyonel nefsin ise yani nefsi natıkanın iki temel yeteneği var. Pratik akıl yani eylemlerimizi yönlendiren ve teorik akıl yani bilgiye, hakikate ulaşan. İşte ahlakın ve erdemlerin kaynağı bu rasyonel nefs. Hayvani nefs yönetmesi gereken de o.
Anlaşıldı. İyi karaktere, yani faziletlere ulaşmak için de bu rasyonel nefsi eğitmek gerekiyor. Kaynak diyor ki, fazilet dediğimiz şey kalıcı bir kişilik özelliği ve eğitimle kazanılır. Nasıl bir eğitim bu?
Kaynak klasik İslam ahlakındaki dört temel fazileti hatırlatıyor. Teorik aklı eğiterek hikmete ulaşıyoruz. Hikmet sadece bilgi değil, doğruyu yanlıştan ayırma yetisi.
Tamam.
Hayvani nefsin iki gücü, yani arzu ve öfke, eğitilince de iffet, ölçülülük ve şecaat, cesaret, metanet ortaya çıkıyor.
Bu üçü oldu, dördüncü neydi?
Bu itidale gelmiş arzu ve öfke, aklın yani hikmetin kontrolüne girdiğinde adalet gerçekleşiyor. Adalet burada sadece toplumsal değil, kişinin kendi içindeki denge hali, her gücün yerli yerinde olması. İşte bu dördü, hikmet, iffet, şecaat, adalet, erdemli karakteri oluşturuyor.
Bu erdemlere ulaşırken tercih kelimesi de önemliydi galiba. Kaynak ihtiyar kelimesinin normal seçimden farklı olduğunu söylüyordu, değil mi?
Evet, bu çok ince ama önemli bir ayrım. İhtiyar kelimesi hayır kökünden geliyor, yani iyi olan. Dolayısıyla ihtiyar sadece seçmek değil, iyi olanı bilerek ve isteyerek seçmek.
Yani kötüyü seçmek aslında gerçek bir tercih değil mi?
Metne göre değil. O ya cehaletten, yani iyinin ne olduğunu bilmemekten ya da nefsin hayvani yönünün ağır basmasından kaynaklanan bir sapma.
Gerçek özgürlük, insanın kendi doğasına uygun olan iyiyi tercih etmesi. Tabii bunun için de neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilmek, yani vahyin ve aklın rehberliği gerekiyor.
Peki metin bu İslam'daki mutluluk anlayışını Batı düşüncesiyle de karşılaştırıyor. İki farklı Batı geleneğinden bahsediyordu sanırım.
Evet, biri Antik Yunan'dan, özellikle Aristo'dan gelen ve Gazali gibi Müslüman düşünürleri de etkileyen kadim anlayış, diğeri de modern dönemde sekülerleşme ile ortaya çıkan anlayış.
Modern anlayışta ne gibi farklar var Atlas'a göre?
Atlas'a göre sekülerleşme süreci Batı'da bir kırılma yaratmış, İşte tabiatı manevi anlamından, siyaseti kutsal referanslardan, değerleri ilahi kaynaklardan koparmış. Bunun sonucunda da modern mutluluk anlayışı daha çok anlık, psikolojik hazlara, bireysel tatmine indirgenmiş, ahlaki derinliğini kaybetmiş.
Bunun sonuçları ne olmuş?
Kaynak, bu durumun Batı'da hem bireysel hem de toplumsal düzeyde krizlere, bir anlam boşluğuna yol açtığını savunuyor. İslam anlayışının farkıysa mutluluğu sadece bu dünyayla sınırlı görmemesi. Ahiretle olan bağ nedeniyle dünyadaki saadetin bile eğer doğru temellere dayanıyorsa kalıcı bir yönü olabileceğini söylüyor.
Yani Aristo'nun faziletleri tek başına yetmiyor mu? Hikmet, adalet falan.
Değerli buluyor ama tek başına yeterli görmüyor. Ancak bu faziletler İslami ilkelerle iman, teslimiyet, ahiret bilinci gibi yeniden yorumlanırsa, İslami bir çerçeveye oturtulursa gerçek mutluluğa hizmet edebilir diyor. Mesela hikmet bile sadece akıl ürünü değil, aynı zamanda Allah'ın bir lütfu olarak görülüyor.
O zaman burada dini faziletler devreye giriyor. Kaynak bunları zahiri ve batini diye ikiye ayırmış. Ne demek bu? Zahiri ne, batini ne?
Şöyle açıklayayım. Zahiri faziletler adı üstünde dışa vuran, görünen ameller. İşte temel ibadetlerimiz namaz, oruç, zekat, Kur'an okumak, zikir, dua. Bir de insanlarla ilişkilerimiz var tabii.
Sosyal ilişkiler yani.
Evet, komşuluk, evlilik, iş hayatı, helale harama dikkat etmek, peygamberimizin örnekliğini takip etmek, kardeşlik bağları, bunların hepsi zahiri, yani dışsal erdemler.
Anladım. Peki batini faziletler, onlar ne?
Batıni faziletler ise daha içsel, kalbe ait olanlar. Niyetler, manevi haller. Temeli de Allah'ı ve nefsi tanımaya dayanıyor. Her işin başı olan iyi niyet, yaptığın işte samimiyet yani sıdk, her şeyi sadece Allah rızası için yapmak yani ihlas, bunlar batıni faziletlerin özü.
Bunlara ulaşmak için ne yapmak lazım?
Bunun için de nefsi arındırmak, tezkiye, sürekli kendini gözlemlemek, mürakabe, hesaba çekmek, muhasebe gibi içsel çalışmalar gerekiyor. Bir de Allah'ın yarattıkları ve kendi iç dünyamız üzerine düşünmek, yani tefekkür. Bu da insanı Allah bilgisine yaklaştırıyor.
Sonra ne oluyor?
Bu içsel yolculukta kişiyi tövbe, sabır, şükür, ümit, Allah'a karşı derin bir saygı, haşyet, tevhid, tevekkül gibi daha üst makamlara taşıyor. İşte bütün bunların zirvesi de dünyevi mutluluğun da en üst noktası sayılan muhabbetullah, yani Allah sevgisi.
Anladım ama bu ikisi, zahiri ve batini, tamamen ayrı şeyler değil herhalde.
Kesinlikle değil. Kaynak da bunu vurguluyor. Bunlar iç içe. Biri olmadan diğeri eksik kalıyor. Zahiri ameller niyetle, ihlasla değer kazanıyor, içteki güzel haller de iyi amellerle dışa yansıyor, somutlaşıyor. Bir bütünün iki yüzü gibi düşün.
Çok net oldu. Şimdi saadeti konuştuk ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Şekavet, mutsuzluk, bedbahtlık. Kaynak bunun içinde epey geniş bir anlam alanı çiziyor.
Evet, şekavet de tek bir şey değil, bir sürü olumsuz hali kapsıyor. Mesela havf, bu bildiğimiz korkudan öte varoluşsal bir kaygı. Bilinmezlikten, ölümden duyulan derin korku. Hüzün yani keder. Dank diye bir kelime var mesela.
O ne demek?
Hem maddi sıkıntı hem de daha çok manevi daralma. İç sıkıntısı demek. Kalbin sıkışması. Hasret, yani kaybedilenler için duyulan pişmanlık. Dik, yine kalp darlığı. Hem gelecek kaygısı. Gam, geçmiş veya şimdiki üzüntü. Usur, yani zorluk, meşakkat. Bütün bunlar genellikle Allah'tan yüz çevirmenin sonuçları olarak görülüyor.
Metin bu şekaveti batıdaki trajedi kavramıyla da karşılaştırıyor ama bir farkla.
Evet, karşılaştırıyor ama eleştirel bakıyor. Yunan trajedisindeki o kaçınılmaz kader, Ananke, trajik kusur, hamartia, tanrılara başkaldırı, hubris, lanet, arınma, katarsis gibi motifleri ele alıyor. Bir de Hristiyanlıktaki asli günah ve düşüş fikrinin getirdiği trajik yaşam algısına değiniyor.
İslam'ın farkı ne peki?
İslam'da evet Hazreti Adem'in bir hatası var ama hemen arkasından tövbesi, affedilmesi ve en önemlisi Allah'ın insanlığa doğru yolu göstereceği vaadi geliyor. Kur'an, Allah'ı anmaktan yüz çevirenlerin dünyada sıkıntılı bir hayat, maişeten danken yaşayacağını söylüyor.
Ama kaynak diyor ki, bu Yunan trajedisindeki gibi kaçınılmaz bir kader değil.
Yani bir çıkış yolu var mı?
Var. İnanan insan için zorluklar şekavet değil, beladır diyor. Yani imtihandır. Bir ceza değil, olgunlaşma vesilesidir.
Peki, bu şekavetin tam tersi olan saadetin, o huzurun kaynağı ne? İnsanı o varoluşsal korkudan kurtaran ne?
İki temel şey öne çıkıyor. Birincisi iman. Zaten kelime kökü amn, yani emin olmak, güvende olmak. İman eden kişi o derin korkudan havf emin oluyor. Müminin korkusu daha çok Allah'a karşı saygı ve sorumluluk içeren bir haşyet. Bu da onu takvaya yöneltiyor.
İkincisi neydi?
İkincisi de zikir, yani Allah'ı anmak, onu hatırlamak, onunla bağı canlı tutmak. Ayet çok net, kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Ra'd 28. Yani tam bir iç huzura, sükunete kavuşur. İşte bu da bizi başta konuştuğumuz nefsi mutmainliğe getiriyor.
Bu huzur için bir de kesinlik lazım galiba. Metin yakinden ve derecelerinden bahsediyordu.
Evet, yakin yani şüpheden arınmış kesin bilgi ve inanç. Çok önemli. Üç derecesi var diyor kaynak. İlmel yakin, akılla, delillerle ulaşılan kesin bilgi. Dumanı görüp ateşi bilmek gibi. Aynel yakin, bizzat görerek ulaşılan kesin bilgi, ateşi görmek gibi. Hakkal yakin, doğrudan yaşayarak, tecrübe ederek ulaşılan en üst seviye, ateşin sıcaklığını hissetmek gibi. Bu kesinlik kalbe aittir.
Ve çok çarpıcı bir nokta, Allah'ı unutmak aslında kendini unutmaktır.
Aynen öyle. Allah'ı unutan aslında kendi özünü, rasyonel benliğini unutuyor ve hayvani nefsinin güdümüne giriyor diyor kaynak. Bu da hüsran, yani en büyük kayıp. Tam tersine Allah'ı ananlar, onunla bağını koruyanlarsa saadeti, mutluluğu hayatlarının değişmez bir zemini olarak yaşıyorlar. Zorluklar bile onları yıkmıyor, sadece bir imtihan oluyor.
Geldik en can alıcı noktaya belki de. Bütün bunlara rağmen kaynak diyor ki mutluluk yani saadet kendi başına nihai amaç değil. Nasıl yani?
Bu gerçekten Atlas'ın altını çizdiği çok önemli bir nokta. Asıl gaye, en yüksek hedef Allah'ın kendisi, onun sevgisini muhabbetullah ve rızasını kazanmak. Saadet bu hedefe ulaşmanın doğal bir sonucu, bir meyvesi gibi.
Yani mutluluğun kendisi için çabalamıyoruz aslında.
Şöyle diyelim, dünyevi mutluluğun iki katmanı var gibi. Birincisi, daha anlık, geçici, psikolojik haller, hisler, meşru zevkler. Bunlar nefsin ihtiyaçlarının dengeli karşılanmasıyla ilgili.
İkincisi ise daha derin, kalıcı, ruhsal bir bilinç hali, sağlam bir temel gibi.
Bu ikinci seviye nasıl elde ediliyor?
İşte bu ikinci seviyedeki saadet dış olaylardan pek etkilenmiyor. İmanla, sabırla, şükürle, imtihanlardan geçerek, erdemli bir hayat sürerek ulaşılıyor ve kalbe yerleşiyor.
Ve anladığım kadarıyla bu daha derin dünyevi saadet, aynı zamanda ahiretteki o en büyük mutluluğa, Allah'ın cemalini görmeye bir hazırlık gibi.
Kesinlikle onun bu dünyadaki bir ön tadımı, bir yansıması gibi. İşte bu yüzden kaynak diyor ki, gerçek müminlerin mutluluk anlayışı çağlar değişse de özünde aynı kalmıştır. Çünkü hedef ve o hedefe götüren ilkeler değişmiyor.
Evet, gerçekten Profesör Doktor Nakip El-Attas'ın bakışıyla İslam'da mutluluğun ne kadar derin, katmanlı ve hayatla iç içe bir kavram olduğunu gördük. Özetlersek, saadet sadece anlık bir duygu değil, ahiret boyutu olan, imanla, bilgiyle, nefsin eğitimiyle, erdemlerle ve en önemlisi Allah ile kurulan sevgi dolu bir bağla ilgili yaşanan bir hal.
Ve belki de en kritik nokta şuydu. Mutluluğun kendisi nihai hedef değil. Asıl gaye Allah sevgisi ve rızası. Bu yolda da hem zahiri ibadetler, ahlak gibi hem de batıni niyet, ihlas, sabır, şükür gibi erdemler, zikir ve teslimiyet kilit rol oynuyor. Şekavet ise bu yoldan sapmanın, Allah'tan ve aslında kendinden uzaklaşmanın bir sonucu.
Umarız bu sohbet İslam düşüncesindeki bu önemli kavrama dair sana yeni bakış açıları sunmuştur. Üzerine düşünecek çok şey var gerçekten. Belki şu soruyla bitirebiliriz. Kaynakta sıkça vurgulanan o nefsini bilen Rabbini bilir sözü, bugünün koşturmacası içinde senin için kişisel olarak ne anlam ifade ediyor? Ve bu bilgiyi hani teoriden pratiğe, daha yaşanan bir tecrübeye nasıl dönüştürebilirsin? Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim.